Merhaba arkadaşlar, ben Efe Baştan. Bugün sizlerle birlikte Speed Run Simulator çekeceğim. Bu aralar popüler olmaya başladığı için ben de çekeyim dedim. Böyle tıklayarak hız kazanıyorum. Ama ilk olarak şöyle kodlar vardı. Böyle bir şeydi sanırım. Kod neydi ya? 10K likes. 10 He, tamam çalıştı. O zaman daha da hızlanalım. Hızlan, hızlan, hızlan. Çok hızlanıyoruz. Hadi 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 hadi. Biz çok yavaş koşuyoruz ama buz pateni yapar gibi. Bunlar iyi veriyor. Ben bunlardan toplayayım en iyisi. Burada dur ben bir geriye gideyim. Bu rampadan gitmiyorum. Ya alamadım. Ama sürekli klik yapmanız gerekiyor. Oyun çok zor. Tıkla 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 tıkla. Çok zor. Bir tane rebirth yapalım. Rebirth yapalım. Bir kazanalım yarışı. Ama çok yavaşız tabii ki. Yenmemizin imkanı yok. Ben ilk baştan bitirdim. <laughs> Çok yavaşız. Açalım bir tane. Ne çıkacak?
Şey çıktı, kedi. Takalım. Ekleyeyim. Çarpı 4 hız veriyormuş. Oo tamam, iyi oldu bak. Bu iyi hız veriyor. Hemen hızlanıyorum. Oo, çok iyi hızlandık. Demek ki pet açmamız gerekiyor. Bir bakalım ucuz pet var mı? Oha. 299 oldu. 500 diyor. 3000 diyor. 5K diyor. Ben o zaman hızlı kasabilmek için ilk rebirth yapalım. Aa, rebirth yapamıyor muyum? He, 48 olması gerekiyor. Şimdi yapabiliriz. Onar onar artıyor. Ben bu iyi oldu. Bir tane şundan açalım. Dur hatta para biriktireyim, 3 tane açayım. Ya param yetmiyor. Evet tamam, şimdi 3 tane daha aç. Ya 3 tane açılmıyor. O zaman bir tane açalım. Yine kedi, yine kedi çıktı. Bir tane daha aç. Aa, şey çıktı. Tavuk çıktı. Başka açmayacağım. Kötü şeyler çıktı. Hepsini takalım. Biz de bir katılalım. Yarış buradaymış. Ay, biz neden hep ilkten gidiyoruz ya? Biz hemen gidiyoruz. Aldık. 6000 lira gerek. Bunun içinde 2 rebirth'imiz var bizim değil mi? Var ama 15.000 liramız yok. Gerçi o hız. 15.000 hız.
Tak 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 tak. Bugün buraya geçemeyiz ama siz isterseniz belki başka bunun videosunu da çekmeye devam edebiliriz. 8K hızımız var. Çok hızlıyız. Oh! Tamam, çok uçuyorum. O zaman bir tane rampadan da gidebiliriz herhalde. Ay. Yuhuu! Çok eğlenceli. Oh my god! Arkadaşlar nereye çıktık? Ben sanırım birazcık fazla şey yapmışım. 19 artı. <laughs> Nereye zıpladım ben öyle? Biraz hızlanalım, yeniden rampalardan zıplayacağım. Petlerin de yardım oluyor ama. 4K oldu. Tak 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 tak. Yerdekiler de iyi veriyor. Yine 8K oldu. Dur ben de 10.000K 10K yapayım. Hadi katılalım bakalım. En geride duruyor. 2, 1, 0. Ya biz neden sürekli düşüyoruz o kadar hızlı? Yok ya, ben bir daha yarışlara falan gitmiyorum galiba. Bari bir tane rampadan zıplayalım. Aa! Uçuyoruz rampadan. <laughs> Çok iyi uçuyoruz bu rampalardan vallahi. O zaman biraz daha hızlanalım. Buraya bir geçelim. Sonra da videoyu bitirelim. Tak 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 tak. Hadi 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 hadi. 15K oldu. Şimdi buraya geçelim. Bak.
Aa! Acaba burada bir şey var mı? Ben korkuyorum. Ama bu sefer güzel. Aa! Böyle tutup da şey yapması ama güzel olmuş. Biraz hızlanalım. 17K olduk. Ay. Zor ama. Gerçi zor değil ama biraz hızlı gidiyor. Kontrol etmek. Ya! Kontrol etmek acayip. O zaman bu parkuru sonra yapalım. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.